Survivor All Star'da Hikmet ve Yunus Emre arasındaki kavganın görüntüleri ortaya çıktı. Survivor All Star'a Hikmet ve Yunus Emre arasında çıkan kavga damga vurdu. Acun Ilıcalı, RTÜK kuralları gereği televizyonda yayınlanamadığını söyledi. Kavgada Hikmet'in kıyafetlerinin yırtılması ve Yunus Emre'nin ifadeleri dikkat çekti. T V sekiz ekranlarında yayınlanan Survivor All Star'da şampiyonluk yarışı tüm heyecanıyla devam ederken zaman zaman aşırı gergin anlar da yaşanıyor. Gönüllüler takımında bulunan Hikmet ve Yunus Emre'nin kavgası son ada konseyinin ana konusu olmuştu. Çevredekiler zar zor ayırdı. Acun Ilıcalı'nın RTÜK kuralları gereği televizyonda yayınlanamadığını söyledi. Görüntülerde birbirine giren yarışmacıları çevredeki arkadaşları ve çekim ekibi araya girerek sakinleştirdi. Hikmet'in tişörtü paramparça oldu. Kavgada Hikmet'in tişörtünün aldığı müdahaleyle paramparça olması dikkatlerden kaçmadı. Hikmet'in üzerine yürüyen Yunus Emre'nin küfürler etmesi ve Survivor'ı yakarım demesi de sosyal medyada çok konuşulan detaylardan biri oldu. İşte o görüntüler.